Çek abi fotoğrafını. Tamam abi. Eyvallah. Teşekkür ederim efendim.
Geçmişlerdir. Başka öyle yok.
Tamam aslanım, sen dur orada artık, tamam. Evet. Olsun. Var sonuçta.
Evet, kullanılmayan bir patika var. Eski, başta biraz silik gibi.
Tamam koçum, sağ olasın. Hadi in sen de amcanların yanına.
Bu kıymetli etkinlikte buluşmuş olmaktan çok memnuniyet duyuyorum. Çok kıymetli hazırım. Bugün şehitlerimiz Eren Bülbül ve Ferhat Gedik'in çok değerli anılarını, hatıralarını yad etmek adına TRT olarak uzunca bir süredir yapımında emek sarf ettiğimiz bir çok kıymetli Kesişme İyi Ki Varsın Eren filmimizin 4. galasını bu hazin hadisenin gerçekleştiği kahraman Trabzon ilimizde icra ediyoruz. Tüm yapım ekibiyle birlikte bizler de TRT yönetimi olarak burada bu kıymetli etkinlikte buluşmuş olmaktan çok memnuniyet duyuyoruz. Tabii memleketimiz şehitlik makamının hakkını her manada veren, her bir bireyin hakikaten en yüksek mertebe olan şehitlik makamına hep bir kadirşinaslıkla cevap verdiği bir memleketin evlatlarıyız. TRT olarak özellikle yine bu hazin hadisenin akabinde bizler de üzerimize düşen vazifeyi yerine getirmek namına bir süredir bu değerli filmi ortaya koymak adına birçok paydaşla birlikte uzun bir süre zarfında sonuna nihayete erdirdik. Malumunuz ilk gösterimimizi Cumhurbaşkanlığı Külliyemizde Sayın Cumhurbaşkanlığımızın da riyasetinde icra etmiştik. Akabinde İstanbul, Hatay ve bugün itibariyle de Trabzon'da hep bir aradayız. Tabii umulur ki inşallah bu şehitlerimizin her birleri bizim için çok değerli. Her zaman onları hatıralarımızda yad ediyoruz. Ancak bununla da kalmıyoruz. Bunu gelecek nesillerimize de Taşıyabileceğimiz kıymetli bir eseri ortaya koyuyoruz. İnşallah bu manada Kesişme İyi Ki Eren filmimiz layıkıyla nesilden nesile izlenen, onların hatıralarını yad eden, İnşallah bundan sonrasında da bu kahramanlık mücadelesinde kötülerin karşısında iyiliğin savunucuları olarak bizler hep birlikte mücadele edeceğiz.
Bu akşam burada çok anlamlı bir organizasyon için bir aradayız. Malumunuz iki kahramanımız Eren Bülbül yavrumuzla Ferhat Gedik Astsubayımızın bir yerde hayatını konu alan ve yaklaşık 4,5 yıl önce yaşadığımız, hepimizi derinden üzen hadiseden sonra ve bunların ikincisinin de hayatını konu alan TRT ortak yapımı Kesişme, İyi Ki Varsın Eren filminin galası için buradayız. Ben bu vesileyle başta TRT camiasına emeklerinden dolayı huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten hepimizi duygulandıran, ülkemizin milli birliğine, beraberliğine, kardeşliğine çok ciddi katkısı olacağına inandığımız, gençlerimizde milli heyecan oluşturma noktasında çok ciddi mesajları içerisinde barındıran bu filmin gerçekten ihtiyacımız olduğu bir dönemde TRT'nin böyle bir yapımı üstlenip bizleri buluşturması çok anlamlı oldu. Ben bu vesileyle başta TRT ailesine ve filmde emeği geçen bizim oyuncularımız başta olmak üzere tüm ekibe Trabzon halkı adına da şükranlarımı sunuyorum. Ve bu vesileyle iyi ki varsın Eren diyorum. Tekrar başta Ferhat Gedik astsubayımız olmak üzere, Eren yavrumuz olmak üzere tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. Tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum.